Babylerim, bu videoda size de demiştim yeni bir eve taşınacağım diye. Evim şu an unicorn eve taşındım. Yanımdaki de arkadaşım Ana. Ben de baby. Evet. Ve Vanilla da yanımızda. Şimdi size evimi tanıtacağım Vanilla, e, arkadaşımla beraber.
Merhaba.
Evet, şimdi hemen sizlere şöyle tanıtalım. Perdeleri açalım. Burası... Ay. Tövbe tövbe. Burası bizim e, kapımız. Giriş çıkış kapımız oldu.
Evet yani babyler.
Ama aslında doğrusu burası benim evim. Ana sadece bana yardım etmek için geldim.
Evet.
Evimi onu da ben, ben
Çok büyük.
aslında o kadar büyük değil bir ev ama
Evet. Ama çok uğraştım.
neyse, şimdi e, ben bir gezeyim. Ana sen de burada otur. Tamam. Şimdi size şöyle yatak odamdan başlayayım. Burası benim yatak odam. Bir dakika, bir şey bakacaktım. Tamam. Maalesef eşyalarımı getirirken eşyalarım buglandığı için e, şu şey çantayı kapatamıyorum. Neyse, burada gördüğünüz gibi çantalarım var. Çubuklarım. İpler çubuk aldım yanıma. İpler de evde kaldı. Burada kıyafetlerim var. Şöyle burada bornozlarım vesaire. Burada mayolarım var işte. Burada şapkalarım, saksılarım var. Burası da boş. Yan tarafa geçelim. Burası benim e, e, cüzdanım, te, cüzdanım, pasaportum olduğu bir kasa. Biliyorsunuz ki aynı kasa evde, evimde de var. Burası teknolojik alet. Ama daha doğrusu anahtar da var. <laughs> Burası kamera yeri. Evet. Burası hav şöyle güneş havlusu falan. Burada bavullarım var. Burası da böyle. Burada masam var. Çalışma masam. Evet, yan tarafa geçelim. Burası mutfak yaptım. Aslında banyo yapacaktım ama ağlıyor önemli bir şey yapalım şimdi. Gel Ben bu bir karıştırıp çantayı tutup geliyorum. Evet beylerim, şimdi geldik. Burası mutfağım. Eğer bu farkı fark edenler yorumlara eklesinler. Bakalım kimler fark etmiş. Aslında fark edilmeyecek de bir şey yok. Az önce basbayağı çektim. Neyse. Şimdi burada buzdolabım var. Daha hepsi boş. Gördüğünüz gibi hepsi bomboş. Size göstereyim. Sadece biraz mutfağım zor sığdı buraya. Bakın. Hem de bayağı zor sığmış olabilir. Yetmedim. Yani bu eve ilk sonra mutfağı falan yaparken <coughs> boğazım biraz ağrıyor. Evet bebelerim, boğazım azıcık e, öksürüklendim. Neyse konumuz değil. Aslında mutfağı ilk önce ben yapamadığım için bu evden taşınmaya karar vermiştim. Başka eve gitmeye karar verdim. Burayı silip. Ama sonra dedim ki hadi bir şey olmaz. Azıcık kaytarırız. Azıcık sığdır, sığdırırız. Bir şey olmaz dedim. Evet beylerim. Şimdi şöyle bunları kapatmak isterim. Ya ben bunu çok zor kapatmıştım. Ay. Tamam. Şimdi hı, bir dakika, burayı göstermedim. Burası oturma odası böyle. Ana ile birlikte oturuyoruz. Burada kış giriş çıkış kapısı var. Buraya hiçbir şey koymadım. Ee, sonra sizinle birlikte gidip alırız. Evet, burası spor alanım. Aa, hadi daha hızlı yapalım şunu. Tam kapatalım. Gelin azıcık koşalım. Tamam, yeter yeter. Bu dolaplarımızda hiçbir şeyler yok. Hiçbir şey koymadım. Buraya böyle ince bir perde koydum. Zaten içerisi gözükse ne olacak ki? Burada banyo alanım var. Şöyle burası aşırı dolu ama. Evet. Burası da böyleydi bebeğlerim. Şimdi bir kutu alıp ben geleyim. Evet beyler, şu an kutu alayım dedim de böyle bir sepet almaya karar verdim. Çünkü orada sadece bir kıyafet almayacağım. Kıyafetleri eve e, evime geri döndükten sonra alacağım. Birkaç e, süs malzemesi alacağım. Bu yüzden sadece bunları aldım. Şöyle. Anne sen benimle gelecek misin? Olur, geleyim.
Ve gidiyoruz. Evet beylerim, ben hemen eşyalarımı alıp geliyorum. Kıyafet almayacağım dedim ama yine aldım pijama. Çok güzeldi. Evet beylerim, ben bunları aldım. Şimdi eve gidiyorum. Evet beylerim, şu an ne aldım üstünü görebilirsiniz. Görebiliyorsunuz ama ben bunları size daha göstermeyeceğim. Maalesef üstlerini boyamam gerek. Sizin bunları görmemeniz gerek çünkü. Şimdi göremezsiniz. Bunları ayrı bir videoda göstereceğim sizlere. Şimdilik o yüzden onları saklayıp geliyorum. Evet beylerim, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bay bay.